Evet.
Merhabalar Mayacığım, nasılsın? Ben de teşekkür ederim. Şimdi senden
Şimdi bir dakika, öyle olmuyor ama abisi. Önce bir merhaba dememiz lazım değil mi arkadaşlar? Hayatım.
ben bilmiyorum valla, kusura bakmayın ben.
Giriş yapman lazım. Giriş yapacaksın Oğulcan.
Merhaba arkadaşlar diyeceksin.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar diyeceksin. Söyle.
Merhaba arkadaşlar.
Ama biraz daha canlı söylemen lazım. Ne biçim bana bakıyorsun ya? <laughs> Yani şey gibi, haber ajansı gibi söyledim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size gerçekten güzel bir kart oyunu göstereceğim. Bu konuda size gerçekten meydan okuyorum. Umarım yakalayabilirsin.
Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar, meydan okuyor.
Oo, Oğulcan'a bak, çok iddialı. Hadi bakalım.
Bir yandan da Aslı Noah'yı yedirmeye çalışıyor. Hadi bakalım.
Tamam. Pekala.
Evet. Biraz bağır. Çok gürültü var, biraz bağırarak konuşmalısın yani.
Okeydir. Senden bana desteğin herhangi bir yerinde dur demeni istiyorum. Okey mi? Ben seni koruyorum güzelce. Bana dur der misin herhangi? Burada durmamı istiyorsun. Doğru mudur? Tamamdır. Seçtiğin kart bu. Seçtiğin bakmanı istemiyorum.
Neymiş?
Tamam mı?
Evet, gördüm. Tamam.
Seçtiğin kart bu. Okey.
Gördün mü Maya?
Gördüm.
<laughs>
Şimdi ben desteği buraya kapatıyorum.
Bak Noah da söyledi.
Tekrar. Tamam mı? Desteği istediğim şekilde koyuyorum. Sen de karar ver.
Karıştır yani. Karıştır, al desteği, karıştırma ya. Bak böyle yapacaksın. Çok kolay. Bak. Hop.
Hadi bakalım.
Hadi bir yapsana onu bir Allah aşkına. Nasıl yapacağını görmek istiyorum.
Ha, onu ben bile yapamam.
<laughs>
Oo, maşallah.
Ya işte aktivite.
Evet, tersten oldu yalnız.
Yalnız ters oldu. Neyse. Canı sağ olsun. O zaman ben şöyle sizden bir şey rica ediyorum.
Tam karma karışık oldu yani. İyi oldu.
Bu tarafa gelir misiniz?
Evet, ne gizli bir şey mi yapacağız? Heh.
Sadece ne yapıyorum?
Abi ben, bak bir dakika. Peki bir saniye. Ya bunu ben çok merak ediyorum ama nasıl olduğunu bunun ya. Öbür tarafta. Arkadaşlar.
Ana bu ne lan?
Camın öbür tarafında. Peki ama bir şey diyeceğim. Biz bu cama önceden gelip bakmadık. Boş muydu bu cam?
Boştu.
Ya baksan ne olacak ya?
Hayır.
Gidip o kartı mı seçecek Maya?
Seçecek. Ne bileyim, belki onu seçti. Onu becerebilmiş olabilir belki.
Vallahi tebrik ediyorum.
Ya ben bu, evet bir saniye ya. Ben bunu bir daha istiyorum.
Bir daha yok, bir daha yok.
Bana yapabilir misin?
Yok, bir daha yok.
<laughs> Kartlar topladım.
Sadece bir kere.
Ha?
Sadece bir kere. Kayıt aldınız ama.
Sadece bir kere. Ha?
Ama kayıt aldınız. Tekrar tekrar izleyebilirsiniz.
Aldık tabii canım.
<laughs>
Aldık da seni oraya kadar takip edemedi ya. Ha yo etti.
Ettim canım. Arkadaşlar bakın camın öbür tarafında.
Hatta açabiliyorsak açamıyoruz.
Açılmıyor.
Şuradan açayım ben gideyim oraya.
O da mı kilitli? Allah Allah.
Tamam, onu oraya atabiliyorsun şimdi.
Maya'yı da o tarafa çıkarabilir misin ben mesela?
<laughs>
Hiç açmadan bunu buradan alabilir misin?
Onu yapamıyorum maalesef.
Yok, o kadar değil.
<laughs> Vay vay vay.
Valla umarım yakalarlar arkadaşlar. Tekrar tekrar izlersiniz.
Oğulcan çok iyiydi. Bunu Criss Angel yapmıştı bir otobüste.
Evet.
Ve benim en merak ettiğim triklerden biriydi.
Aslında yani şöyle ki oranın olması, orayı yapmam birazcık aslında sizin için de kötü oldu. Şuraya da atabilirdim kartları, daha iyi olurdu aslında.
Evet.
Ama ortamımız biliyorsunuz müsait değil orada çok. Ondan dolayı orası aynen daha iyi olurdu.
Oraya yaptım.
Hep beraber olurduk orada, güzel olurdu.
Tebrik ederiz seni ya.
Peki
<laughs>
Bravo.
nasıl oluyor? Bu anlat bize ya, bu nasıl oluyor?
Abi ben de yakında bir YouTube kanalı açmayı düşünüyorum.
Vallahi atsana.
Evet.
Harika, açsana oğlum.
Ben de açmayı düşünüyorum.
Açarsan bize haber ver. Biz şimdiden arkadaşlar seni tanıyacaklar zaten.
Aynen.
Bence bunun rüzgarıyla hemen.
En azından merak edenler oradan beni takip ederler.
Tamam.
<laughs> Oradan yaparız.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bitirmeden ya da bitirelim.
Heh.
5 dakika sonra sizi dışarıda havuz başında göreyim.
Tamam oldu. Hadi bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
Gel gel.
Arkadaşlar, şu an bu videonun montajını yapıyorum. Aslı da gördüğünüz gibi arkada uyuyor. <laughs> Bir yandan yorumlarınızı cevaplarken bir yandan uyuyakalıyor. Biraz karanlık oda, o yüzden ışık kötü. Kusura bakma. Fakat bu numara nasıl yapıldığını biz çözdük izleyerek. Birkaç defa şimdi montajda izledik. Bakalım siz çözebilecek misiniz?
Evet, havuz başına geldik.
Evet, merhabalar tekrardan.
Anlat bakalım ne yapacaksın?
Yani şu an anlatacak bir şeyim yok.
Yok, izleyeceğiz.
Sadece izleyeceksiniz. İzleyip göreceksiniz. Bakalım ne oluyor. Bunu tek hani az önceki numaramda belki bir ihtimal çözebilirsiniz tekrar izleyip ama bunda çözdüm dediğiniz yerde daha güzel olacak benim için.
Hadi bakalım. Evet, hadi bakalım.
Aslanım şimdi sizden ricam şu. Burada benim bir tane kutu var. Görüyor musunuz bu kutuyu? Elimdeki kutuyu görüyor musunuz şu anda? Görüyorsunuz değil mi? Ben bu kutuyu size fırlatacağım, yakalamanızı istiyorum, tamam mı? 1, 2, 3. Yakalayın. Çok güzel. Kutuyu şimdi yanınıza koyar mısınız? Evet, çok güzel. Kutuyu yavaşça açmanızı istiyorum. Doğru mudur? Süper. Şimdi kutunun içerisinde bir tane deste var. O desteği alır mısınız? Teşekkür ederim. Diğer elinizin üstüne koyun.
Ne hayatım, marul mu alıyorsun? Ne biçim tutuyorsun?
Hayır, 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 hayır.
<laughs> Desteği.
İçine, evet deste 52.
Diğer elinin üstüne dedin.
Elinizin içine dedim.
Ha, yanlış duydum peki.
Heh.
Üstüne anladım canım.
Okey, tamam.
Kamerada kayıt var, bakarız.
Bakarız. Belki de bilemiyorum. <laughs> Şüphe de ettim.
<laughs>
Evet.
Okey. Desteği karmanızı istiyorum güzelce. Güzelce karın. Çok güzel. Şimdi desteği ters çevirin. Destede bütün kartlar açık, size bakıyor. Şimdi içinden bir tane seçin.
Açayım mı elimi?
Elinizi açın. Destedeki bütün kartların yüzü size bakıyor. Şimdi destenin içinden bir tane kart seçmenizi istiyorum ve bana göstermeyin.
Göstermeyeyim. Ha, tam seçtim.
Tamam. Şimdi o kartı oradan alın.
Aldım.
Evet. Ters çevirin. Ama bana göstermeden yapın.
Çevirdim. Tamam, çevirdim.
Okey. Kapalı şekilde diğer açık kartların arasına koyun.
Evet, çok güzel. Şimdi desteği tekrardan karmanızı istiyorum. Evet, çok güzel. Şimdi yavaşça kartları kutunun içerisine koyar mısınız? Yavaşça kutunun içerisine. Evet, kutunun içerisine koyun. Çok güzel. Şimdi 3 dediğimde kutuyu bana fırlatıyorsunuz. Kutuyu alın. Evet. 1, 2, 3.
Hayır, gördün mü?
Dur bir dakika.
Şimdi kutu burada, gözlerinizin önünde, dokunmuyorum. Seçmiş olduğunuz kartı herkese söyler misiniz?
Evet. A şey. Hearts.
Ama
A of hearts.
Kupa 8'li.
Eight of Hearts, Eight of kupa 8'lisi.
Evet.
Doğru mudur?
Aha.
Tamamdır. Şöyle şunu vereyim. Kamerada baksın.
Ha, bak bana bak, ha, tamam.
Normal.
İçi boş.
Şöyle ben bakmanızı istiyorum burada. Şurada bir tane kapalı kart var.
Evet.
Bakar mısınız?
Ha, o mu yoksa?
Bir bakar mısınız acaba?
It's a six of hearts.
Aa! <laughs> Çok yakındı ama.
What does that mean?
Kupa 8'li olması
Heart.
Evet, kupa 8'li olması gerekiyordu.
gerekiyordu. Kupa 6'lı oldu.
Olmadı.
Aa, çok süpersin yine, çok iyi bence.
Yalnız yine gayet iyiydi, yakındı. Şimdi ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim zaten ünlü olduğumuz hikaye, bir sürü yapmaya çalıştığımız şey
Ama yapamama.
Ya
yapamamamız. <laughs> Deney yapıyoruz, olmuyor.
olmuyor.
Slime yapıyoruz, olmuyor.
<laughs>
Geçen gün arkadaş oje sürmeye çalıştı, onu beceremedi çocuklara.
O da olmuyor.
Dolayısıyla bu ama bence yakın.
Bence olmamamazlıklar üzerine oldu.
Ama şu anda sen bir arkadaşlara şunu söylemen lazım. Ne zamandır bu işi yapıyorsun sen?
Abi ben yaklaşık 3,5 hafta önce başladım bunları yapmaya.
Bu hikaye.
Ya yine çok iyisin yani.
Ya çok iyisin 3,5 haftada için yani.
Bunun
Aa, bravo abi.
Millet yıllarca çalışıyor bunun için yani.
da tutması gerekiyordu. Evet. Yani 3,5 hafta oldu.
Çak abiye yine de.
Tamam sen kes kanat.
Bravo abi.
Bu işi yapabilmenin sırrı kartta değil, elde bitiyor. Yani 5 liralık kartta da bunu yapabiliyorsan eğer sen bu işi yapıyorsundur.
Elde tabii. Çok el çabukluğu. Evet.
Ama hani 200 liralık kartta yapan adam zaten her halükarda yapar. Mevzu biraz da kendinde bitiyor insanın.
Ben galiba anladım.
Bak Noa da bunu yapmış.
Ben galiba
Noah da bunu yaptı.
Noa da bunu
anladım.
Yapabilir misin bunu?
yaptı. Sen bunu yapabilir misin?
Yani.
Ya işte.
Ya.
Bu para bedelsiz bir de bunun değeri.
Bedelsiz. <laughs>
Ben galiba abinin ne yaptığını
Paha biçilemez. Paha biçilemez.
Dur, Noah söylesin size bunu.
anladım.
Noah, bu ne?
Tamam hadi Maya bir şey al.
What's this?
Ne yaptı? Anlat bakayım ne anladın?
Şöyle tell abi, ne bu?
Bu işin eğlencesi burada zaten.
İlk
Dur.
Hadi bakalım.
önce
Tahmin.
Ama dur, Noah'yı dinlemediniz önce.
o desteğinin bir
Pardon bir saniye. Noa bir şey diyor bir saniye.
No, pardon, dur.
Pardon.
Ne bu anne? What is this? Adı ne bunun? Neydi bunun adı? Bunun adı? Bu çiçek. Bu ne? Bye.
Baykuş. <laughs> Süpersin.
bu numarayı yapacaktık.
Evet Maya anlat.
Desteğin içindeki herhangi bir kartı ters döndür. Sonra cebine koydum.
İyi de hangi kart olduğunu nereden biliyor? Önemli olan hep bunlar zaten.
Bilemedik ya.
<laughs> Evet, kötü olan bu şu an. <laughs> Bilemedim.
Duydun mu?
Zaten olayın gerçekliği de o.
Yani hangi kartı seçeceğin, hangi kartı seçeceğini nereden biliyor aslında bilemedi ki dedi.
Ben oraya bir tane kart koydum. Ama sadece o kart.
<laughs>
Tahmin edemedim sadece. Şöyle yapalım, tamam.
Ha, tamam.
Bambaşka bir şey yapalım. Benim destem gerçek. Şimdi desteği çekebiliriz burada.
Tamam.
Destemde herhangi bir joker yok. Bacağı jokerden saymıyoruz.
Tamam.
Ben jokerden bahsediyorum. Bakın herhangi bir jokerim var mı destemde? Açıyorum.
Gördüğümüz kadarıyla yok. Şurada bir iki tane geçti ama herhalde.
Okey, bir daha açayım.
Ama böyle böyle yapma. Don't do that.
Maya bakıyor musun dikkatli? Var mı Joker?
İyi, Joker neye benziyor?
Yok.
J yaz, yani şey.
Şöyle yapalım.
Bir şey olmuyor.
Var mıymış yok muymuş şimdi görelim.
Joker yazıyor.
Şimdi Maya, senden dikkatlice düşünmeni ve destenin içerisinden bana parmağınla işaret ederek bu şekilde bir tane kart göstermeni istiyorum. Gösterir misin parmağını? Evet. Bunu istiyorsun, doğru mudur? Alır mısın o kartı? Açma, elinde tut. Olur mu? Aynı o şekilde tut. Şimdi aynısını sizden rica ediyorum. Tut onu, açma.
Tamam.
Sizden rica ediyorum. Herhangi bir kart gösterir misiniz? Sadece göstermenizi istiyorum. Bu mudur?
Şu, evet.
Tamamdır. Alın o kartı. Şimdi 3 dediğimde 2 aynı anda kameraya gösteriyorsunuz. Ama ondan önce
Ha. Açalım mı?
evet, açabilirsiniz.
3 demedin ama.
3.
Hayda.
Tekrardan bakıyorum. Destemde herhangi bir joker var mı?
Evet.
Oha.
Bir tane daha ister misiniz? Bir tane daha çek.
İsteriz tabii.
Evet, tabii ki de isterim.
Herhangi bir tanesini gösterir misin parmağınla? Parmağınla göster. Onu istiyorsun, doğru mu? Al onu.
Sevelim mi?
Göster.
Ne biçim deste lan bu? <laughs> Böyle yapınca hepsi Joker'e dönüyor.
<laughs>
Bir dakika. Bir şöyle yapalım. Dur.
Sen yapınca olmuyor ama işte.
Bir siz yapın bakalım oluyor mu?
Süpermiş. Bakalım arkadaşlar tahmin edebilecekler mi nasıl olduğunu. Çok teşekkür ediyoruz.
Valla bunları da ben teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz.
Görüşeceğiz daha.
Sihirbazlık hayatına devam et. YouTube kanalını açınca haber ver.
Henüz daha bitmedi. Sizin tatiliniz de bitmedi. Benim de günüm bitmedi. Rahat bırakmayacağım.
Bir şeyler daha olabilir.
Rahat bırakmayacağım sizi.
Tamam oldu.
Gelmek isteyenleri de, tatile gelmek isteyenler varsa birebir karşılıklı yapmaya davet ediyorum bunları.
Evet süper.
Bu saç gerçek mi?
O saç gerçek. Gerçek saç.
Nasıl oldu peki böyle?
Tığla örerek.
Rasta deniyor buna.
Oh.
Tığla örerek, evet.
Anladın mı?
Evet.
Tığ ne demek biliyor musun?
Hayır.
Hayır.
Nasıl anladın?
<laughs>
Tamam.
Tığ böyle iğnenin çok daha büyüğü bir şey. Onunla böyle tek tek saçı örüyorlar.
Dantel falan örerler böyle bizim büyüklerimiz.
Dantel ördükleri şey.
Aynen.
Saçları ne zamandır dreadlocks böyle?
3 sene galiba. 3. senemdeyim şu an.
3 sene işte hiç şey yapmadım. Neyle yıkıyorsun?
Şimdi herkesin merak ettiği neyle
Efendim?
Neyle yıkıyorsun?
yıkıyorsun bunları?
Neyle yıkıyorum?
Temizleniyor mu?
<laughs>
Bunların içi pis kalmıyor mu?
Mentollü.
Kuru kuru temizlemeye veriyorum. <laughs>
<laughs>
Çünkü mentol şampuanı falan var.
Hayır, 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 hiç öyle şeyler kullanmıyorum. Sadece bildiğimiz kalıp zeytinyağlı sabun.
Ha.
Ben zaten hani yani şey olarak da vücuda çok kimyasal almayan bir insan değilim.
Ben şampuan kullanmam mesela 5 sene 6 sene oldu.
Aynen. Direkt ben zeytinyağlı sabun kullanıyorum. Hani herkese tavsiye ediyorum.
Evet.
Çünkü gerçekten hani daha organik, hem doğaya karıştığında en azından çevreye zarar vermeyen bir ürün.
Evet.
O yüzden herkese
Bravo. Doğru.
Sen saçına zeytinyağlı sabun kullanıyorsun.
öneriyorum. Aynen diplere.
Ve böyle dreadlocks
Bunları da yıkıyoruz.
İçine
Bunlar tığla.
yapmışsın.
Evet.
Ben eğer zeytinyağıyla yıkarsam bu yaşımdan sonra muhtemelen benimki de dreadlock olabilir.
Ama şöyle diyeyim.
zeytinyağıyla değil, zeytinyağlı sabun.
Sabun
Sabunla işte yıkarsam
Ha.
olmaz.
keçelenebilir. <laughs> Tam
Olmaz.
Ha. Evet.
tersi.
Senin saçın.
Olmaz, olmaz.
Evet.
Olmaz, olmaz.
Bu yumuşacık, bu da sert.
Benim kız arkadaşım da bu sadece bu takma.
Çünkü bu saç değil ki.
Arkada bir tane daha var galiba
Bu saç mı?
O keçe mi ya?
takma olan.
Keçe o.
Bu saç değil ki.
O normal pamuk ya, bu pamuk.
<laughs> Maya duydum da. Ay, bu çok yumuşak, bu değil. <laughs> Bu saç değil ki kızım.
<laughs> Çepeyiz buraya. Aa, bu da çok
Bu ip örgü.
Bu ip örgü.
şekermiş.
Evet, onda var.
Bu da çok güzel.
Yalnız bu bayağı karışık bir video oldu arkadaşlar. Her şey
Her
Aynen.
var yani. Her
şeyden.
Ama o Oğulcan adeta bir müzeden çıkma.
telden her dilden.
<laughs>
<laughs>
Bakar mısın? Her şey.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Saçı cidden bu kadar uzun mu ya?
Fikirlerim. O kadar. Hatta kestim, buralarda o kadar uzundu da kestim kışın.
Çok güzel. Evet Oğulcan, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim gerçekten. Sağ olun, vakit ayırdığınız için.
Sen seninle görüşmek isteyenlerin nereye gelebileceklerini de söyle bari.
Neşe kattın.
Litore Otel'e gelebilirsiniz. Okurcalar'da Litore Otel'deyiz. Benimle görüşmek isterseniz, burada güzel vakit geçirmek isterseniz animasyon ekibimizle beraber sizi burada bekliyoruz.
<laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hoşçakalın, görüşmek üzere. Bye.
Ya, ay.